Çıtır Çerez Burçlar Video Serisi. En Sinirli Burçlar. Çıtır Çerez Burçlar video serisiyle burçları sahip oldukları kimlik, karakteristik özellikleri ve gölge yanlarından yola çıkarak çeşitli başlıklar altında sıralıyor olacağız. Bu videoda Zodyak'ta yer alan 12 burcu sinirli yapılarına göre derecelendireceğiz. Bu derecelendirmeyi yaparken sinir eşiğini ve sinirsel tepki şiddetini göz önünde bulundurduk. 12. sırada yer alan burç nispeten en sakin yapıya sahipken 1. sıradaki burç en sinirli burç olarak tanımlanacaktır. Videonun başında hatırlatma gereği duyuyorum. Kimse tek bir burcun etkisi altında değildir. Yoksa tüm balıklar, yaylar, akrepler ya da kovalar aynı kişilikte olurdu, değil mi? Siz de kendi güneş burcunuz, yükselen burcunuz ve ay burcunuza göre hesaplama yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. 12 numara Terazi Burcu. Hava elementi burçları arasında yer alan öncü nitelikteki terazilerin bu hayatta üstlendikleri misyon uyum içinde beraberce hareket etmek, arkadaşlık edinmek ve arabuluculuk yapmak olacaktır. Kırıldığında, üzüldüğünde ya da öfkelendiğinde bunu karşısındakine belli etmeden kendi içinde çözümlemeye çalışarak karşısındakiyle arasındaki uyumu bozmak istemeyecektir. Uyum isteği ve beraber hareket etme enerjisi suistimale açık olduğu için bu durum terazi insanlarına sürekli kendinden ödün verdirecektir. 11 numara Kova Burcu. Listenin 11. sırasında bizi yine bir hava elementi burcu olan kovalar karşılıyor. Sabit nitelik özelliklerine sahip kovalar da kolay kolay sinirlenmezler. Seviyeli ve sürükleyici münazaraları ve düşünmeye zorlayan diyalogları seven yapısıyla tanıdığımız kovaları toplum içinde duygusallıktan ziyade mantıksal ve akılcı yaklaşım ile akıcı ve anlaşılır bir iletişim diliyle rahatlıkla tanıyabilirsiniz. Düzeysiz ve yüksek tonlu tartışmalar içine girmekten imtina gösterecek, üzerindeki negatif enerjiyi atmak için uzun araba yolculuklarına çıkmak ya da kendisini doğanın kollarına bırakmak gibi türlü yollar deneyecektir. 10 numara Balık Burcu. Su elementi burçları arasında yer alan değişken nitelikteki balıklar, duygularını en derinde yaşayan ve hassasiyetleriyle ön planda yer alan burçlar arasında. Hisleriyle duyan, düşünen ve harekete geçen balıkları utangaç ve pasif tavırlarıyla görebilirsiniz. Herhangi bir konuda tartışmaktansa tüm sinirini içine atıp özellikle duygusal anlamda kendisine zarar verecek boyuta gelene kadar içinde biriktirecek fakat yine de sesini çıkarmayacaktır. Kısaca bir balık burcunu kızdığı zaman kendi içine çekilip sorunları kendi iç dünyasında çözmeye ve sakinleşmeye çalışmasıyla sık sık yalnız başına kalıp ağlaması ya da çığlık atarak rahatlamaya çalışmasıyla tanıyabilirsiniz. Aldatılmak, sırlarının izinsiz paylaşılması ya da utanç verici bir duruma düşürülmesi balıkların kırmızı çizgileridir ve onları oldukça öfkelendirecektir. 9 numara Yengeç Burcu.
Duygusallığı, hassasiyeti ve empati gücüyle tanınan su elementi burçları arasında yer alan öncü nitelikteki yengeçleri üzmeyelim de sinirlendirmeyelim de. Eğer bu videonun başlığı en iyi dost olabilecek burçlar olsaydı kesinlikle birinci sırada yengeçleri görecektiniz. Ünlü bir merak ediyorum atasözü der ki herkesin hayatında mutlaka bir yengeç olmalı. Duygusal yönleri oldukça ağır basan bu burç insanları tüm üzüntü ve siniri beraber yaşayan, gözyaşlarını içine akıtan, gözleriyle konuşan son derece hassas tiplerdir. Onları bazen tek başına bir kenara çekilmiş, içlerine sığdıramadıkları öfkeyi hıçkırıklarıyla dışarıya akıtan kişiler olarak görebilirsiniz. Duyguları o kadar gerçek ve yoğundur ki karşısındakinden de bunu bekler. Bir yengecin dostluğunu asla kaybetmeyin. Böyle durumlarda söylemeden edemeyeceğim, lütfen yanlarına oturup ona bir peçete uzatın ve ağlaması için ona bir omuz verin. Dünya çok daha güzel bir yer olacaktır, emin olun. 8 numara Oğlak Burcu. Toprak elementi burçları genel yapıları itibariyle sinir eşik düzeyleri oldukça yüksek olup kolay kolay sinirlenmezler. Her toprak burcu bu hayatta kendisine has farklı odak noktalarına sahip olup çeşitli misyonlar üstlenerek sahip oldukları enerjiyi bu uğurda verimli bir şekilde kullanmayı hedeflerler. Toprak elementi burçları arasında yer alan öncü nitelikteki Oğlak burcunun odak noktası ise toplumsal statüsünü en yükseğe taşımak ve çevresindekilere liderlik etmektir. Hedefine kilitlenip planlı ve programlı bir şekilde azimli bir çalışma motivasyonu içinde olan Oğlak Burcu insanları kolay kolay sinirlenmezler. Tembellik, sorumsuzluk, ikiyüzlülük, yalan dolan ve saygısızlık oğlakların kırmızı çizgisidir. Bir oğlağı öfkelendirmek oldukça zordur. Fakat bunu başardığınızda sahip olduğu içgüdüsel keçi inadını göz ardı etmemelisiniz. Sizinle tartışmaktan geri durmayacak ve kazanana kadar tüm gücü ve bilge yönünü kullanarak mücadele edecektir. Galibiyeti eline alması uzun sürmeyecek ve bol bol nasihat edecektir. Bu nasihat silsilesiyle geçen zamanla bile mağlup olan taraf yeterince yorulacaktır. Bu nutuk konuşması süresince olur mu, tamam mı, dersimizi aldık değil mi, anlaştık mı gibi sözcük öbeklerini de bol bol kullanacaklardır. Öyle değil mi sevgili oğlaklar? 7 numara İkizler Burcu. Hava elementi burçları arasında yer alan en sinirli burç İkizler Burcu'dur. Sahip olduğu değişken nitelik özelliğinden dolayı ikizlerin sağı solu çok belli olmaz. Dikkatli olun derim. İletişim gücü ve söz sanatları üzerine doktora yapmış bu burç insanlarıyla tartışmaya giriyorsanız konunun ana temasının ustaca farklı yönlere çekildiğine, sakız gibi uzatıldığına, bir araba dolusu lafın bezdirme ve ikna etme çabası ile sarf edildiğine ve sonunda haklı olsanız bile zafer tacını ona kaptırdığınıza şahit olacaksınız. Haklı olmak mı, mutlu olmak mı derseniz bir ikizlerle münakaşaya girmektense mutlu olmayı tercih edin derim. Centilmence kenara çekilin. 6 numara Başak Burcu.
Analiz yönü güçlü ve çok yönlü düşünüp hesaplama dahisi olan Başaklar, toprak elementi burçları arasında yer alıp sinir eşik düzeyleri oldukça yüksek, dolayısıyla daha sakin yapılı tiplerdir. Ufak tefek olayları çok büyütmeyecek ve sabırlı yapısıyla pek de şiddetli bir tepki göstermeyeceklerdir. Başakların genel yapısı eleştirel bakış açısı üzerinedir. Genellikle hoşnut olmadığı durumlarda analitik bir yaklaşımla daha iyiye, güzele ve mükemmele ulaşma arzusu ile ılımlı ve nezaketli bir şekilde eleştirel davranabilirler. Fakat bu durum sizi aldatmasın. Benden size küçük bir tavsiye. Hiç kimsenin nefretini edinmeyin tabii ki ama bir başağın nefretini asla. Başak Burcu bir düşmanınız olmasın. Çünkü düşman kesilmiş bir başak her türlü alternatifi detaylı bir şekilde düşünmüş, alfabedeki bütün harfleri kullanarak türlü türlü planlar yapmış ve çoktan aksiyon olarak taarruza geçmiştir. Toprak grubu elementleriyle ilgili uyarılarımızı yenileyelim. Çok sabırlı olmakla birlikte odak noktaları çok farklıdır. Bu yüzden onları sinirlendirmek kolay değildir. Ama eğer onları kızdırdıysanız her şeye hazırlıklı olmalısınız. 5 numara Boğa Burcu. En sinirli burçlar listesinde 5. sırada Boğa burcu yer alıyor. Diğer toprak elementi burçları gibi sakin ve sabırlı yapısıyla boğaları kızdırmak çok da kolay değildir. Boğaların odak noktası hayattan keyif alma, cinsel haz ve maddi güçtür. Eğer onu küplere bindirecek ve öfkeden çıldırtacak duruma getirdiyseniz kendinize dikkat edin ve sakinleşene kadar bir müddet ondan uzak durun. Kızgın bir boğadan daha tehlikelisi yine kızgın bir boğa olacaktır. Bunu unutmayın. Yalan, ihanet ve aldatılma gibi güvenini sarsacak her türlü olay boğaların kırmızı çizgisidir. 4 numara Yay burcu. Ateş elementi burçları arasında yer alan ve bunun hakkını fazlasıyla veren Yay burcunu en sinirli burçlar listesinde 4. sırada görüyoruz. Hayata karşı eğlenceli ve neşeli yapısıyla olumlu bir bakış sergileyen yayları kızdırmak çok da zor değildir. Diğer ateş elementi burçları gibi sinir eşik düzeyleri oldukça düşüktür ve öfkelendiklerinde pimi çekilmiş bir bomba gibi patlarlar. Adalet ve maneviyat değerleri ön planda olan yaylar haksızlığa ve ihanete asla boyun eğmeyeceklerdir. Bu yüzden haksızlık, ihanet, katı kurallar ve engellenmek yaylar için kırmızı çizgidir. Havadan nem kapan ateş burçlarını öfkeden köpürtmek için bu sebepler yeter de artar bile. 3 numara Akrep Burcu. Duygusal özellikleriyle bilinen su elementi burçları arasında kendisini istisna olarak gösteren Akrep Burcu en sinirli burçlar listesinde 3. sırada karşımıza çıkıyor. Eğer bu videonun başlığı en kindar burçlar olsaydı hiç şüphesiz ki Akrep Burcu bu listenin başında olurdu. Öfkeli bir akrep sinirini gizlemeyecek, sözleri ve davranışlarıyla bunu karşısındakine en sert ve net bir şekilde aktaracaktır. Sadece basit bir öfkeden ziyade Akrep Burcu insanları yaşadığı olumsuzlukları unutmaz ve kin tutarlar. Karşısındakine bedel ödetme eğilimi gösteren akrepler intikam çanlarını çalıyor. Duyuyor musunuz?
Bir akrep için aldatılmak, kandırılmak, küçük düşürülmek, saygısızlık, sırlarının açığa çıkarılması ve kendisinden şüphe duyulması kırmızı çizgisidir. 2 numara Aslan Burcu. Hayvanlar aleminin hiyerarşik düzeninde krallık statüsünün ve ateş elementi burçlarının yakıp kavuran ateşinin hakkını veren aslanlar listede 2. sırada yer buluyor. Sahip olduğu duyguları tüm kalbiyle ihtiraslı bir şekilde yaşayan aslanlar öfkelerini de en şiddetli şekilde yaşayacak ve yaşatacaktır. Öfkeli bir aslan eline geçeni fırlatıp atabilir, bağırabilir, yerlerde yuvarlanabilir ya da onu öfkeden çıldırttığınızı anlamanızı sağlayacak herhangi bir şey yapabilir. Dahası size çok hoş olmayan sözler de sarf edebilir. Kendi canı nasıl yandıysa sizinkini de en az o kadar yakmak isteyecektir. Bu durum aslanın sinirini atması ve rahatlaması için verdiği bir çeşit tepkidir. 1 numara Koç Burcu. Gelelim sinirli burçlar Top 12 listemizin zirvesine. Zirvede bizi yine ateş elementi burçlarından biri olan öncü nitelikteki koçlar karşılıyor. En düşük sinir eşik değerine sahip olan koçların en ufak olaylarda bile sinirlenmesi kaçınılmazdır. Yerli yersiz her türlü uyarana karşı oldukça duyarlı olan koç burçları bir anda parlar ve çevresini ateşiyle yakar. Attığı adımın arkasını düşünmeden bir anda parlayan koç burçlarını listenin zirvesine taşırken kendilerine nacizane tavsiyemiz sahip oldukları enerjiyi daha yapıcı ve pozitif anlamda kullanmaları olacaktır. Çünkü bu sinirli yapıları ile en çok kendilerine zarar verecek ve birçok insanı ilelebet kaybetmekle yüzleşmek zorunda kalacaklardır. Çıtır Çerez Burçlar video serisinin en sinirli burçları içeriğinin sonuna geldik. Benzer içerikli videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi, yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.